Ya yok Tuğrul. Bu sistem işlemez.
Abi ne demek işlemez ya, yapma gözünü seveyim. on gün kaldı müsabakaya ya.
Olmuyor işte. Olmuyor. Olmaz Cöce. Çıkar o kedi.
Ya bir günlüğüne. Bir günlüğüne kalsa lütfen.
Abi bırak şimdi cöceyi kediyi falan. Kafanı şuraya ver lütfen. Ya bunu yapamayacaksak yeni bir şey düşünmemiz lazım.
Ne düşüneceğiz oğlum? on günde ne icat yapacağız ki?
Hiç bitmeyen çikolata yapın.
Şey yapalım, lamba yapalım. Gece lambası ama müzikli.
Yapıldı.
Ciklet çiğneme makinesi.
Isıtıcılı terlik.
Malzemesi pahalı.
Cikleti şişirip balon da yapsın.
Allah! Ne oluyor ya?
Turhan ablam.
Abla!
Abla? Ne oluyor ya?
Fare var odada. Ay fare ayaklarımın arasından geçti fare.
Abla, hani nerede fare?
Ya, yatağın altına girdi.
Tuğrul, koş kürek mürek bir şeyler getir.
Tamam.
Zıplıyor ayağımın üstünden geçti Turgut.
Abla, önce bir sakin ol. Odada kaplan dolaşıyormuş gibi davranma.
İkide bir kedilerime atarsanız böyle olur işte.
Sana doğru sürdüm, tuttun mu?
Yok abi ya, bizim odaya doğru kaçtı, yakalayamadım.
Beceriksizin önde gidenisin.
Ya pis pis baktı, vuramadım valla.
Ne oluyor?
Fare harekatı.
Turan ablam bayılmış.
Ne? Dur.
Gel bakayım şöyle. Yok bir şey Türkan. Bizimkiler safariye çıkmışlar. <laughs>
Turan, Turan kendine gel çocuğum.
Nerede? Anne, ayağımın üstünden geçti anne.
Yok bir şey, yok bir şey bir tanem. Tamam, geçti, geçti canım.
Orada mı?
Abi burada burada, gel al şunu ya.
Güzel. Kedi bizim yerimize bayağı hırpalamış ha.
Ben ne icat edeceğimizi buldum abi.
Yeni icatları üzerinde gece gündüz çalıştıkları için Tuğrul'la Turgut'un yüzünü göremez olduk. Bakalım bu sefer nasıl bir tuhaflık icat edecekler.
İşte bu kadar.
Evet, fare kaçırma otomatı bütün dünyaya hayırlı olsun.
Aç bakalım manyetoyu.
Heh, bak şimdi. Bu fare.
Harika. Harika. Yüzyılın icadı. Her eve lazım bayan.
Kediyi buldum. Ne yapacaksınız?
Ee, bize sesi lazım cüceciğim.
Sen miyavlat, biz de sesini alalım.
Hadi miyavla Mercan.
Bak ben nasıl yapıyorum pisicik. Güzel. Kediyi bırakalım, sen miyavla Tuğrul. Yok olmaz ya. Tabii olmaz ya.
Miyavlatırsam kaç para vereceksiniz?
Evlenme fikri bana tuhaf geliyor. Ailemi o kadar çok seviyorum ki. Onlardan ayrıldığımı düşünmek bile kalbimi acıtıyor. Annesi geldiği için Ali'yi rahatça görüp konuşamıyorum. Zaten Orhan'ın evlenme teklifini ona nasıl söyleyebilirim ki? Halbuki Ali bu dünyada beni anlayan, beni dinlemesini bilen tek insan. Onu çok özlüyorum sevgili defter.
Merhaba Leyla Hanım.
Hoş geldiniz.
Beni içeri kabul etmek lütfunda bulunur musunuz?
Estağfurullah, buyurun.
Bu emrivaki ziyaretimi affedin. Ama ben... Benim sizinle konuşmaya ihtiyacım var.
Sen de bize gelsene biraz. Ali abimi de görürsün.
Ali abin işe gitmedi mi?
Hasta biraz.
Nesi var Berfin?
Biraz soğuklandı. Ee, grip, grip oldu.
Grip oldu demek ha?
Ha, ıhlamur da pişirirsin.
Canım bana ne lüzum var? Sen pişirirsin, annesi pişirir.
Teyze sabahtan çarşıya gitti. Hadi Türkan abla.
Zahmet oldu.
Estağfurullah.
Ali Bey'le Berfin'in yanında kalacak mısınız Server Hanım?
Ali'ye benden daha fazla sahip çıkmışsınız. O da kendine bir dünya kurmuş. Bana ihtiyacı yok gibi.
Hiç kimse bir annenin himayesini temin edemez. Ali Bey'in herkesten çok size ihtiyacı var.
Oğlum için endişeliyim Leyla Hanım. Bir anne olarak beni anlayabileceğinizi ümit ederek çaldım kapınızı.
Endişeniz kızıma olan alakasından dolayı herhalde.
Doğrusunu isterseniz evet.
Ya yine mi ıhlamur?
Bu kadar ilacı yutmak istemiyorsan mızmızlanmayı bırakacaksın.
Bak limonu böyle bol koyasın. Bir de okuyup üfledim mi? Nenem öyle yapar. Hemen iyileşirim.
Yakında hiçbir şeyim kalmaz Berfin.
Bu kadar ilacı sana kim verdi?
İş yerinin yakınındaki bir kliniğe gittim.
Peki neden bana haber vermiyorsun?
Ben dedim Türkan ablam baksın diye. Teyzem lazım değil dedi.
Ateşin yok. Neyse ki.
Sen beni merak etme.
Ya nasıl merak etmem Ali? Aklım hep sende. Hiç görüşemiyoruz ki.
Türkan abla ben yine rüya gördüm.
Rüya makinesi mübarek.
He, rüyamda anamla babamı gördüm. Böyle arkaları dönük bana. Bağırıyorum ana baba diye. Bir dönüp bana bakın diye. Bir dönüyorlar ki ne görüyorum.
Ne?
Anam sensin. Babam Ali abi. Sonra uyandım. Keşke dedim öyle olsa. Keşke düğün etseler dedim.
Berfin'cim, Ali abinle biz arkadaşız.
Bizim orada kızlarla erkekler arkadaş olmaz. Keşke siz de olmasaydınız.
Lafı daha fazla uzatıp başınızı ağrıtmayayım. Ali'nin bu saplantılı sevdasının karşılığı olmadığını siz de pekala biliyorsunuz. Oğlum kendi kafasındaki bir hayalin peşinden giderek istikbalini mahvedecek diye çok korkuyorum. Siz benim yerimde olsaydınız...
İtiraf edeyim ki ben de aynı şekilde endişelenirdim.
Ali beni bile kaybetmeyi göze aldı.
Size akıl vermek haddim değil.
Estağfurullah.
Belki sadece Leyla olarak cevap verebilirim.
Lütfen.
Evlatlarımın kararlarına mani olamıyorsam tercih edeceğim tek bir yol kalır. Onların yanında durmak.
Çünkü yapacakları hiçbir şey onları kaybetmem kadar kötü değildir. Sabırlı ve yumuşak bir tavır mutlaka netice verir. Ali Bey'i tercihi dolayısıyla affedemiyorsunuz, öyle değil mi?
Galiba.
Halbuki herkesin affedilmeye ihtiyacı vardır. Sizinle benim bile.